Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvacen ve ceale lekum min ezvacikum benine ve hafede. Allah ki sizin için kendi cinsinizden eşler yarattı. Ve sonra eşlerinizden de sizin için çocuklar ve torunlar bağışladı. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Ve Allah Teala size birçok tayyibat, birçok güzel, hoş ve rızıklar lütfetti. Hoş ve güzel rızıklar lütfetti. Efe bil batili yu'minun ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Buna rağmen insanlar hala batıl şeylere mi inanacaklar? Allah'ın bunca nimetine karşı nankörlük mü edecekler? Bunları lütfeden Allah size kendi cinsinizden eşler var etti. Ondan da çocuklar, ondan da torunlar. İnsanın aslında dikkat etmediği, çoğu kez üzerinde düşünmediği, düşünmediği için de en çok yanlış yaptığı konuların başında gelir. Zürriyet, kendi çocuklarıyla iletişimi, sonraki nesille önceki nesil arasındaki kopukluk. Aslında kendi çocuklarını Allah'ın lütfu olarak görenler onlarla bağlarını hiçbir zaman kesmezler. Çocuklar da kendilerini lütuf olarak gören anne babalarıyla bağlarını da kesmezler. Altını çizerek söylüyorum. Çocuklarını, torunlarını Allah'ın lütfu olarak gören anne babalar çocukları ve torunlarıyla bağlarını asla kesmez. İlişkilerini. Aynı şekilde bu ilişki üzerine yetişen çocuklar ve torunlar da anne babalarıyla, dedeleri ve nineleriyle bağlarını kesemezler. Peki keserlerse ne olur? Orada İslam toplumundan söz edilmez. O yüzden tarihin ilk dönemlerinden bugüne kadar İslam toplumlarında huzur evi diye bir kavram yoktur. İslam toplumlarında sığınma evi diye bir kavram yoktur. İslam toplumlarında çocuk yuvası diye bir kavram yoktur. Bizde var ama. Her geçen gün ihtiyaç haline gelen kavramlardan söz ediyoruz. Çünkü iki kesimde, iki kuşakta, yani dede ve torun ya da baba ve çocuk, anne ve çocuklar, her iki kesim de birbirlerine angarya gözüyle bakarlar. Allah'ın lütfu gözüyle bakmayınca ilişkiler kopma noktasına gelince de böyle olur tabii ki. Haddi zatında anneler, babalar Allah'ın kendilerine lütfettiği çocuklarını anne babaya en çok muhtaç olduğu dönemlerde başkalarının kucağında büyümeye terk ederlerse, e çocuklar da büyüdüklerinde onları başkalarının bakımında ömür çürütmeye terk ederler. Kreşten başlarsa hayat, öbürlerinki de hayatı huzur evinde elbette bitecektir. Onun için huzur evi diye bir kavram, aslında huzur evi diye bir kavram yok. İslam toplumlarında yok. Müslümanların bulunduğu toplumlarda her geçen gün artıyorsa bu Müslümanların utanç duyacağı bir husustur, onur duyacağı değil. Zaruret belki işi bu noktaya getirdi, onları dışlamak anlamda bunu söylemiyorum. Ama her Müslüman zaten kendi babasına, her Müslüman zaten kendi ihtiyarına bakar ki, başkasını zaten terk edemezdi ki. Çünkü Allah'ın lütfu olarak bunu bakar.